Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu görmüş olduğunuz burgulu zincir örneğini yapacağız. Ee, yeleklerde çok güzel kullanılabileceği üç boyutlu görüntüsü olan bir örnek. Gördüğünüz şekilde olacak. Yeleklerde, hırkalarda, rahatlıkla kullanabileceğiniz atkılarda çok güzel duran bir örnek. Ee, bunu sizlerle paylaşacağım. Evet, örneğimizi beraber kurmaya başlayabiliriz. Evet, örneğimizi kurarken şöyle bir şey, on üçün katları artı dört şeklinde ilmeklerinizi atın. Yani on üç, on üç, yani dört tane arada olacak. dokuz tane ilmekte örneğimizi kurmak için kullanacağız. Bu yüzden on üçün katları artı dört şeklinde ilmek sayınızı ayarlamanız gerekiyor. Bu örneği artık yelek mi, atkı mı, hırka mı, hangi modelde uygulayacaksanız on üçün katları artı dört şeklinde ayarlarsanız rahatlıkla sorun olmadan örneği kurabilirsiniz. Ben küçük bir parça üzerinde sizlere göstereceğim. Bir ters bir düz lastik ördüm. Ben haraşo olarak da yapabilirsiniz ya da direkt örneğe de başlayabilirsiniz. Modeli kurmaya. Bu şekilde olacak. Hemen örmeye başlayalım. İlk dört tane ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. İpi arkaya atıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane ilmeği düz olarak ördük. İpimizi öne alıyoruz. dört tane ilmeğimizi ters olarak öreceğiz. iki, üç, dört. İpi arkaya aldık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. İpimizi öne alıyoruz. Şöyle bir, iki, üç, dört. Bu şekilde örgümüzü ördük. Arkadaki ilmeklerimizi terse ters, düze düz olarak öreceğiz. dört tane ilmeğimizi düz olarak ördük. Önde düz olarak ördüğümüz dokuz tane ilmeğimizi arkada ters olarak örüyoruz. Toplamda altı sıra bu şekilde terse ters, düze düz olarak örelim. Geri gelelim ve örneğimizi beraber kurmaya başlayalım.
Evet, toplamda altı sıra ördük. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı sıradan sonra ilk örneğimizi zincir şeklini vermek için o yöntemin nasıl olduğunu sizlere göstereceğim. Buradaki ters ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. bir, iki, üç tane ilmeğimizi ördük. Buradaki bir, iki, üç ilmeğimizi örüp örgümüzü çeviriyoruz ve bu üç tane ilmeğimizi öreceğiz. bir, iki, üç. Tekrar çevirdik. Yine bu üç ilmeğimizi öreceğiz. Üçüncü sırası bir, iki, üç. Dördüncü sıramızı ördük. Beşinci sıramızı örüyoruz. Tekrar döndük. Bu şekilde döne döne toplamda altı, yedinci sıramızı örüyoruz. on bir sıra öreceğiz. sekiz, çevirdik. dokuz, çevirdik. on, çeviriyoruz. on bir. on birinci sırayı ördükten sonra ipimizi öne aldık. İlmeği çıkartıyoruz. Şimdi dokuz ilmeğimizi düz olarak örmüştük. Buradaki üç ilmeği de çıkartıyoruz. Buradaki üç ilmeği de çıkartıyoruz. Sağdaki ilmekleri soldaki şişe aldık. Soldaki üç ilmeği sağdaki şişe alıyoruz. Ondan sonra bu on bir sıra ördüğümüz üç ilmeği şişe tekrar takıyoruz. Ve buradaki üç tane ilmeği örerek örgümüze devam ediyoruz. iki, ve üç. üç ilmeği ördükten sonra aradaki dört tane ters ilmeği öreceğiz. bir, iki, üç, dört. Buraya geldiğimizde aynı buradaki yöntemi uygulayacağız. üç ilmeğimizi ördük. Buradaki üç ilmeğimizi on bir sıra öreceğiz. bir, iki, üç, dört, çeviriyoruz. Çevire, çevire. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on birinci sırayı da örerek buradaki arttırma yani uzatma işlemimizi tamamlıyoruz. İpimizi öne aldık. Buradaki üç tane ilmeğimizi çıkartıyoruz. Buradaki üç ilmek, sağdaki üç ilmeği de çıkartıyoruz. Sağdaki bakın bu üç ilmeği soldaki şişe alıyoruz. Soldaki üç ilmeği de sağdaki şişe aldıktan sonra bu on bir sıra ördüğümüz üç ilmeği alıyoruz. İpimizi sol tarafta bıraktık. Buradaki üç tane düzü de ördükten sonra dört tane tersimizi örüyoruz.
Arkaya geldiğimiz zaman yine aynı yöntem. Düzler düz, tersler ters. dört tane düzü ördük. İpimizi öne aldık. Buradaki bütün ilmekleri ters olarak öreceğiz. Herhangi bir işlem yok. İlmekler yer değiştirdiği için biraz sıkı olabilir. İlk sırayı örerken biraz zorlanabilirsiniz. Ama kolay bir örnek. dokuz tane tersimizi ördük. İpimizi arkaya alıp dört tane düzümüzü örüyoruz. İlmek, e, ipimizi tekrar öne alacağız. dokuz tane ters ilmeğimizi öreceğiz. Düzler düz, tersler ters. İlk başladığınızda çok ara olmaması için altı ilmek örüp, yani altı sıra örüp örneğimizi kuruyoruz. Ama diğer sıralarda toplamda on iki sıra örüp örneğimizi kuracağız. Evet, dört tane düzümüzü de örelim. Evet, bakın görüntü oluştu zaten. on iki sıra öreceğiz. Anlattığım şekilde örneğimizi kuracağız. on iki sıra öreceğiz. Bu örneğimizi kuracağız. Zincirli, e, örneğimiz bu şekilde yapılacak. Düzler düz, tersler ters, önde ve arkada. on iki sırada bir de örneği kurduğunuzda çok güzel bir örnek olarak uygulayabilirsiniz. Yapacak olanlara kolay gelsin diyorum.